Herkese merhabalar, ben Aykut Alp. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bu videomuzda sizlere gece pazarında bana çıkan itemleri ve çekiliş sonuçlarımızı göstereceğiz. Tek tek kutularımızı açıyoruz. Mavide tabii ki hiçbir şey çıkmıyor. Flash Odin. Yeşil renklerde de Prisma Ghost ve Ufuk Bulldog çıkıyor. Bunlar da pek bir işimize yaramaz. Bakalım bir köşeden çapraz yapalım. Aa, Asis Spectra. Bunu alırım büyük ihtimalle. Bakalım diğerini açalım. Güzel çıktı bu pembede. Bundan ne çıkacak? Hmm, Semavi Ares. Ares zaten sevmiyorum. Fiyatı da pahalı. Hangi bıçak çıkacak bunda? <laughs> Çıkmasa da olur dediğimiz bir bıçak. Bakalım. Asis Spectra'yı alsam mı? Spectrum var ama serisinden alıp hemen yükseltme işlemlerini de yapalım bunu. Kaplamayı kullan diyeyim. Evet, hızlı hızlı fullleyelim. Yoğurluk takalım buna. Evet, benim gece pazarımda çıkan itemler bu şekildeydi. Videoyu sonlandırmadan önce devam eden bir çekilişimiz vardı. Bu çekilişimizin kazananları da ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlarımız. Kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Üstteki iki arkadaşımız kazanan arkadaşlarımız. Alttaki iki kişi ise yedeklerde bulunan iki arkadaşımız. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Bay bay.